Merhabalar. Şimdi sizlere YouTube'dan çıkış yapma nasıl yapılır bunu göstereceğim. Tabii ki YouTube'un üzerinde böyle bir buton yok. Herhangi bir işaret yok YouTube'dan. Buradan çıkış yapamıyoruz. Her zamanki gibi Gmail'den nereden çıkış yapıyorsak yine YouTube'dan da oradan çıkış yapmamız gerekiyor. Buradan ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra hesaplar var. Hesaplara girdikten sonra yine buradan Google'u seçiyoruz. Çünkü bizim buradaki sistemdeki hesabımız Google hesabı. Aynı zamanda Gmail hesabımız. Google'u seçtikten sonra burada Gmail hesabımız çıktı. Bu Gmail altta bir tane daha fazla işareti var. Şu daha fazlaya da tıklıyoruz. Daha fazlaya tıkladıktan sonra kaldır işareti var. Hesabı kaldır. Hesabı kaldırdığım vakit doğal olarak Gmail'den, YouTube'dan, Google'dan çıkış yapmış olacağım ben. Hani Gmail'i silmiş olmuyorum. Sadece çıkış yapmış oluyorum. Bu işlemi yaparak. Hesabı kaldır diyorum. Hesap kaldırılsın mı diyor. Yani biz de evet kaldırılmasını istiyoruz. Hesabı kaldır dediğimde benim şu an hesabımdan çıkış yapıldı. Yani kontrol edecek olursak buradan tekrar YouTube'a girdiğimizde evet hesaptan çıkış yapıldığını söylüyor. Teşekkürler arkadaşlar.